Renklerin ötesinde bir kardeşliğe inanmalısın dünya. Kırmızı olanın siyah olana, siyahın da beyaza bir üstünlüğü yoktur. Gökyüzünün mavisini saklayamazsın kimseden. Kadınlara iyi davranmalısın. Saymalısın, görmelisin, değer vermelisin. Ormanlarındaki dalları yeşertmelisin, yüzünü güneşe çevirip. Hakikatin sırrına erişebilirsin işte o izi takip ederek. Ruhunla ait olduğun yer senin yuvan. Karada bir yelkenliğe sığın insan. Her zerrenle yaşa o anı. Bırak konuşsunlar. Şerefelerinden güvercinler kanat çırpıyor bugün. Özgürsün. Sen artık özgürsün Ayasofya.